Danyal aleyhisselam. Danyal aleyhisselamın soyu. Danyal bin Hızkülül Asgar, peygamber oğullarından Süleyman bin Davud aleyhisselamın soyundandı. Danyal aleyhisselamın Resul olmayan bir nebi oluşu. Hazreti Ali, Danyal aleyhisselam hakkında o Resul olmayan bir nebiydi demiştir. Danyal aleyhisselamın esir edilerek Babil'e götürülüşü. Babil hükümdarı Buhtunnasar'ın Beytül Makdis'i yıkarak İsrailoğullarının çocukları arasından seçip kumandanlarına paylaştırdığı esir çocuklar arasında Danyal aleyhisselam da bulunuyordu. Danyal aleyhisselamla üç arkadaşının zindana atılışı. Babil halkı Buhtunnasar'a başvurarak İsrailoğullarından esir edilen şu çocukları bize vermeni senden istemiştik. Sen de onları bize vermiştin. Vallahi onlar bizim yanımızda olalıdan beri kadınlarımızın bizi tanımadıklarını, onlarla ilgilendiklerini ve yüzlerini onlara çevirdiklerini görüyoruz. O çocukları ya bizim aramızdan çıkar al ya da onları öldür dediler. Buhtunnasar, içinizden her kim elindekini öldürmek isterse öldürsün dedi. Öldürülmek üzere çıkarılıp sağ bırakılmaları için Allah'a yalvarmaları üzerine Buhtunnasar tarafından sağ bırakılan Danyal aleyhisselamla Hananya, Azarya ve Mişaye Babil zindanına atıldı. O sırada Buhtunnasar bir rüya görmüş, fakat gördüğü rüyada görüp de kendisini şaşırtan şeyi unutmuştu. Buhtunnasar gördüğü rüyadan korkmuştu. Sihirbazlarla kahinlerden bunun yorumunu sormuşsa da onlar yoramamışlardı. Danyal aleyhisselam arkadaşlarıyla birlikte zindanda bulundukları sırada bunu işitti. Zindancı Danyal aleyhisselamın hal ve gidişatındaki güzelliği ve doğruluğunu görüp hoşuna gitmekte ve kendisine sevgi göstermekteydi. Danyal aleyhisselam ona, "Sen bana bir iyilik yap. Sahibinizin katında aracı ol da görmüş olduğu rüyayı ona yorayım," dedi. Zindancı gidip Danyal aleyhisselamın dileğini Buhtunnasar'a haber verdi. Bunun üzerine Buhtunnasar, peygamber oğullarından Danyal aleyhisselamla üç arkadaşını huzuruna çağırdı. Buhtunnasar'ın önünde ona secde etmedikçe hiç kimse duramazdı. Fakat Danyal aleyhisselam onun önünde secde etmeksizin ayakta durdu. Buhtunnasar ona, "Seni bana secdeden alıkoyan nedir?" diye sordu. Danyal aleyhisselam, "Benim bir Rabbim var ki bana ilim ve hikmet verdi. Kendisinden başkasına secde etmememi de bana emretti.
Ben kendisinden başkasına secde edersem onun bana verdiği ilmi benden çekip almasından ve beni helak etmesinden korkarım dedi. Buhtunnasar, Danyal Aleyhisselam'ın verdiği cevaba hayret etti ve evet, secde yapma, sen ahdine vefa etmekle çok iyi etmiş ve sana verilen ilmin şerefini yükseltmiş, gözetmiş oluyorsun dedikten sonra sen de şu gördüğüm rüyanın ilmi ve yorumu var mıdır diye sordu. Danyal Aleyhisselam evet dedi. Buhtunnasar, görmüş olduğum rüyayı sonra bana isabet eden bir şeyden dolayı unuttuğum, beni hayrette bırakan o şeyin ne olduğunu bana haber ver dedi. Danyal Aleyhisselam'la arkadaşları, sen o rüyayı bize haber ver de biz sana onun yorumunu haber verelim dediler. Buhtunnasar, ben onu hatırlamıyorum. Eğer siz bana onun yorumunu haber vermezseniz omuz kemiklerinizi sökeceğim dedi. Danyal Aleyhisselam'la üç arkadaşı Buhtunnasar'ın huzurundan çıktılar. Allah'a dua ettiler. Tazarru ve niyazda bulundular. Kendilerine yardım etmesini, sorulan şeyin öğretilmesini dilediler. Yüce Allah da onlara sorulan şeyi öğretti. Onlar hemen Buhtunnasar'ın huzuruna vardılar. Ona sen bir heykel görmüşsün dediler. Buhtunnasar doğru söylediniz dedi. Danyal Aleyhisselam ve arkadaşları o heykelin iki ayağı ve iki bacağı seramikten, iki dizi ve iki baldırı bakırdan, karnı gümüşten, göğsü altından, başı ve boynu demirdendi dediler. Buhtunnasar doğru söylediniz dedi. Danyal Aleyhisselam'la arkadaşları sen onu hayretle seyredip durduğun sırada Allah onun üzerine gökten bir kaya saldı da onu ufatıverdi. İşte sana rüyanı unutturan da buydu dediler. Buhtunnasar doğru söylediniz dedi. Peki bu rüyanın yorumu nedir diye sordu. Danyal Aleyhisselam'la arkadaşları bu rüyanın yorumu şöyledir. Sana kralların kudret ve tasarruf durumları gösterilmiştir ki onlardan bazısının kudret ve tasarrufu bazısından daha gevşek ve yumuşaktı. Bazısının kudret ve tasarrufu bazısından daha güzeldi. Bazısının kudret ve tasarrufu da bazısından daha sert ve katıydı. İlk kudret ve tasarruf seramik olup o kudret ve tasarrufun en zayıfı ve gevşeğidir. Sonra onun üstünde bakır olup o öncekinden daha üstün ve daha serttir. Sonra bakırın üstünde gümüş olup o bakırdan daha üstün ve daha güzeldir. Sonra gümüşün üstünde altın olup o gümüşten daha güzel ve daha üstündür.
En üstünde bulunan demir senin kudret ve tasarrufundur ki o hükümdarların en katısı ve kendisinden önce olanların en kudretlisidir. Senin görmüş olduğun ve üzerine gökten Allah'ın salıp heykeli yere seren kayaysa, Allah'ın semadan indireceği kitapla ahir zamanda göndereceği bir peygamberdir ki o hepsini ufatacak, emir onun olacak, ona varıp dayanacaktır, dediler. Danyal Aleyhisselam'ın Buhtunnasar katında yüksek bir itibar kazanışı. Danyal Aleyhisselam, Buhtunnasar'ın rüyasını haber verdiği ve yorduğu zaman Buhtunnasar ona ve onun arkadaşlarına çok ikram etti. Danyal Aleyhisselam'ı sık sık huzuruna kabul eder, yapacağı işleri ona ve onun arkadaşlarına danışırdı. Danyal Aleyhisselam'ı üstün mevkilere getirdi. Danyal Aleyhisselam, Buhtunnasar'ın yanında insanların en şereflisi ve en sevgilisi olmuştu. Danyal Aleyhisselam'ın Buhtunnasar'dan sonraki durumu. Rivayete göre Buhtunnasar'la onun daha üstü olan büyük kral Lührasp öldükten sonra yerine Beştasp geçti. Beştasp, Şam ülkesinin harap bir halde bulunduğunu, Filistin toprağında vahşi, yırtıcı hayvanların çoğaldığını ve orada insanlardan hiç kimse kalmadığını işitince, Babil toprağında bulunan İsrailoğullarından Şam'a dönmek isteyen kimseler dönsün diye nida ettirmiş, Davudoğulları hanedanından bizatı da onların üzerine kral yaparak kendisine Beytülmakdis'i imar etmesini ve Beytülmakdis mescidini yapmasını emretmişti. Diğer rivayete göre İran hükümdarı Behmen, Babil valisi Ahşuyereş'e yazı yazarak İsrailoğullarına yumuşak davranmasını, kendilerinin istedikleri yerlere gönderilmelerine, memleketlerine dönmelerine müsaade edilmesini ve kendilerinin seçecekleri kimseyi başlarına koymasını emretmişti. Danyal aleyhisselamla Hananya, Azarya ve Mişayel, Beytülmakdis'e gitmek için Ahşuyereş'ten izin istemiştiyseler de izin vermeye yanaşmamış ve benim yanımda sizin gibi 1000 peygamber bulunsa ben sağ oldukça onlardan bir tanesini bile yanımdan ayırmam demiş. Danyal Aleyhisselam'ı devletin kadılık işleriyle birlikte kendisinin her işini yürütmeye memur etmişti. Hatta Buhtunnasar'ın Beytülmakdis'ten aldığı hazinelerde saklanan her şeyin çıkarılıp Beytülmakdis'e iade edilmesini ve Beytülmakdis'in onunla yeniden yapılanmasını da ona emretmiş ve yapılmıştı. Enbiya suretlerinin Danyal Aleyhisselam tarafından ipek kumaşlara çizilişi.
Adem aleyhisselam çocuklarından gelecek peygamberleri görmeyi Rabbinden dilemiş, Yüce Allah da onların suretlerini cennet ipeklerinden kumaşlara onun için çıkarttırıp kendisine indirmişti. Bunlar Adem aleyhisselamın güneşin battığı yerdeki mahzeninde saklı bulunuyordu. Zülkarneyn aleyhisselam onu ele geçirdi. Adem aleyhisselamın mahzeninden çıkarıp Danyal aleyhisselama verdi. Danyal aleyhisselam da onlara göre bu suretleri ipek kumaşlara çizdi. Danyal aleyhisselamın çizmiş olduğu bu suretler, Zülkarneyn aleyhisselamın ele geçirdiği suretlerin aynıydı. Zülkarneyn aleyhisselam tarafından verilen suretlere göre Danyal aleyhisselamın ipek kumaşlar üzerine çizmiş olduğu, Adem aleyhisselamdan Muhammed aleyhisselama kadar olan bazı peygamberlerin suretleri, kraldan krala tevarüs suretiyle geçerek Kayser Heraklius'a kadar gelip erişmiş, o da onları sandığından birer birer çıkarıp Hz. Ebu Bekir'in elçilerine göstermişti. Danyal aleyhisselamın vefatı, cesedi ve kabri. Danyal aleyhisselam bir müddet Babil'de oturdu. Babil'den ayrıldıktan sonra Huzistan'ın Sus nahiyesinde kaldı. Orada vefat etti. Ona ve gönderilen bütün peygamberlere selam olsun. Kendisinin cesedi, kabri Sus'tadır. Yüce Allah, Hazreti Ömer'in halifeliği zamanında Sus şehrini Ebu Musa el-Eşari'nin eliyle fethetti. Ebu Musa, Sus kralı Sabur'u öldürdü. Sus şehrini kuşattı. Şehirde bulunan şeyleri, Sabur'un mal ve mülklerini ganimet olarak aldı. Mal depolarını dolaşıp onların içinde bulunanları alırken bir meydanda kilitli bir depoya rastladı ki, deponun kilidi kalayla mühürlenmişti. Ebu Musa Sus halkına, bu depoda ne vardır? Ben onun kilidinin de kalayla mühürlenmiş olduğunu görüyorum, dedi. Sus halkı, ey emir, onun içinde sana yarayacak bir şey yoktur dediler. Ebu Musa, onun içinde ne olduğunu muhakkak benim bilmem lazım. Deponun kapısını açın da içinde ne var bir bakayım dedi. Kilidi kırdılar ve kapıyı açtılar. Ebu Musa depoya girip bakınca uzun havuz gibi oyulmuş bir taş ve içinde de altın sırmayla dokunmuş bir kefenle kefenlenmiş, başı açık, ölü bir adam gördü. Ebu Musa da yanında bulunanlar da ölü zatın boyunun uzunluğuna hayrette kaldılar. Sonra onun burnunu karışladılar. Bir karıştan fazla olduğunu gördüler.
Ebu Musa Sus halkına yazıklar olsun size, kim bu adam diye sordu. Sus halkı bu adam Iraklıdır. Irak halkı yağmurları kesildiği zaman bununla tevessül eder, yağmurla sulanmak isterler, yağmurla sulanırlarmış. Iraklıların kuraklığa uğramadıkları sırada biz yağmursuzluktan kuraklığa uğramışız. Iraklılara adam salıp onu vesile kılarak yağmur dileyelim diye bize onu yollamalarını istedik. Iraklılar göndermeye yanaşmayınca yanlarında 50 adam rehin bırakıp bunu beldemize getirmiş, kendisine tevessül ederek yağmur dilemiş, yağmurla sulanmışız. Kendisini Iraklılara iade etmemek görüşüne varmışız. Kendisi de ölüm döşeğine düşünceye kadar yanımızda oturmuş ve vefat etmiş. İşte onun kıssası ve hali böyleymiş dediler. Bunun üzerine Ebu Musa Sus'ta bir müddet oturdu. Hazreti Ömer'e bir yazı yazıp Sus şehrinden Allah'ın kendilerine nasip ettiği şeyleri haber verdi ve ölü zatın işini de yazısında yazdı. Yazı varıp Hazreti Ömer onu okuyunca eshabın ulularını yanına çağırdı. Onlara ölü zat hakkında bir bilgileri olup olmadığını sordu. Onlardan hiçbirinde onun hakkında bir bilgi bulamadı. Ancak Hazreti Ali, bu zat Danyal hakimdir. Kendisi Resul olmayan bir nebidir. Eski zamanda Buhtun Nasar'ın ve ondan sonraki krallardan bazısının yanında bulundu, dedi ve onun başından sonuna ve vefatına kadar kıssasını anlattıktan sonra sahibine Ebu Musa'ya yaz. Onun üzerine cenaze namazını kılmasını ve onu susluların erişemeyecekleri bir yere gömmesini kendisine emret, dedi. Hazreti Ömer bunu Ebu Musa'ya yazdı. Yazısında onu beyaz kabati bezinden kefene sar ve kefene koku sür. Üzerine cenaze namazı kıl. Sonra onu peygamberlerin gömüldüğü gibi göm. Malına bak, onu Müslümanların beytül malına koy, dedi. Bunun üzerine Ebu Musa Sus ırmağının yolunu başka bir yola çevirip akıtmalarını Sus halkına emretti. Sonra Danyal Aleyhisselam'ın üzerinde bulunan kefenden başka bir kefene sarılmasını emretti. Sonra yanında bulunan Müslümanlarla birlikte onun cenaze namazını kıldı. Suyu çekilen ırmak yatağının ortasına kabrini kazdırıp kendisini gömdürdükten sonra ırmağı eski yoluna çevirterek onun üzerinden akıttı.
لبيك لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.